Merhaba, ben Hakan Ilgar. iki bin on bir yılından beri Securitas Güvenlik'te çalışıyorum. Bu süre zarfında farklı görevler üstlendim. iki bin yirmi iki yılından beri de Mali ve İdari İşler Koordinatörü olarak görev yapıyorum. Kültür Elçileri projemiz kapsamında ben de sorumlu olmak, sorumluluk sahibi olmak erdemini seçtim. Tabii sorumluluk çok geniş bir kavram aslında. Hayatın her evresinde, e, sorumluluklarımız var. Öğrenciyken sorumluluklarımız var, trafikte sorumluluklarımız var, ailemizde sorumluluklarımız var ve elbette işimizde sorumluluklarımız var. Bugün ben daha çok iş ve kurumsal pencereden aslında, e, sorumluluklarımız neler, bunları size aktarmak istiyorum. E, sorumluluk aslında, e, bir görevi yerine getirmek değil sadece. O işi yaparken aslında sonuçlarını öngörmek, riskleri tespit etmek ve neticesinde de aslında, e, hesap verebilir, e, durumda olmak diyebiliriz. Kurumsal kimlikle, e, ele aldığımızda da en temel yapı taşı, e, sorumlu olmanın, sorumluluk sahibi olmanın dürüstlük ve şeffaflık diyebiliriz. E, bu anlamda kendimizi şanslı hissediyorum Securitas'ta çalıştığımız için. E, Securitas'ın üç kırmızı noktalı logosunda da temsil ettiği dürüst, dikkatli ve yardımsever olmak aslında hem çalışanlarımıza hem müşterilerimize hem de, e, topluma çok güzel bir, e, mesaj, sorumluluklarımızı ifade eden. Çalışan gözüyle baktığımızda ise sorumluluk sadece bireysel anlamda kalmıyor kurumsal, e, yaşam içinde. Bu bir noktadan sonra, e, kurum kimliği, kurum kültürü, iş yapış şeklimiz, iş süreçlerimiz aslında ve diğer, e, paydaşlarla etkileşimimizde sorumluluklarımız karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Securitas tarafında sorumluluk sadece yöneticilerimize ait bir, e, değer değil esasen. Herkesin, e, ortak sahiplendiği, bu bilinçle, e, hareket ettiği bir değer diyebiliriz. Örneğin görev yaptığımız, e, yerlerde oradaki güvenlik ihtiyacını anlayıp, riskleri tespit edip, e, buna uygun çözümler üretmek, güvenlik çözümleri üretmek çok güzel bir proaktif yaklaşım ve bizler için iyi bir sorumluluk örneği diyebiliriz. Ee, özetle sorumluluk tek başına bir, e, kavram değil, bir bütün esasında. Bizler de Securitas Güvenlik'te bu sorumluluk bilinciyle hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz.